Bu nefis nasıl kafire küfrünü örtüyorsa, müşrike şirkini örtüyorsa aynı nefis bize de başka hastalıkları örtüyor. O nefis o nefis işte. O kadar becerikli bir nefis var. O kadar işinde uzman, başarılı bir nefis var. Düşünün, bir insan seksen sene yaşıyor, Allah'ı münkir olarak inkar ederek yaşıyor. Nefsin gücünü görebiliyor muyuz? Bizim nefsimiz de her birimize farklı açılardan yaklaşıyor. Her birimizin farklı hastalıklarını örtüyor. Kiminin gıybetini örtmüş ona. Kapatmış gıybeti, görmüyor hiç gıybetini bilmiyor. yetmiş sene geçmiş, yetmiş senedir gıybet ediyor, alnı da secdede. Nefis örtmüş orayı onu. Ötekisi elli senedir şarkı türkü dinliyor, alnı da secdede. Nefisimiz herkese farklı yaklaşıp farklı hastalıklarımızı örtebilir mi? Örtebilir. Hepimiz kendimizde bunları görmemiz lazım. E nefis örtüyor, nasıl göreceğiz? O zaman o nefsin örtüsünü kaldırmak için çabalamamız lazım. Çünkü örtülü şeyleri göremeyiz dostlar. Bir şey örtülüyse görünmez. Kendi kendine görülmesini bekleyemeyiz. Adam niye yetmiş sene kafir olarak yaşıyor? Çünkü yetmiş sene onun küfür hastalığını örten nefsin tedavisi için, nefsin o örtüsünün kaldırılması için hiçbir adım atmamış. Göremiyor ki. Biz bakıyoruz kafir, ya üzülüyoruz değil mi? O nefsin örttüğünü açmazsak elli sene geçer göremeyiz. Hepimiz kendimizdeki hastalıkları göremeyiz. Nefsin hastalıklarını dolayısıyla ne yapmamız lazım? Nefsin hastalıklarını, nefsin örtülerini kaldırmak için mücadele etmemiz lazım.